Merhaba arkadaşlar, ben Esra Yöndem.
Merhabalar, ben Umay Engin. OkuyanÖzÜ Kulübü'nün üyeleri olarak Spotify'daki aktifliğimizi arttırmak adına KonuşanÖzÜ adı altında bir podcast hesabı açmaya karar verdik. Sizin de bildiğiniz üzere OkuyanÖzÜ olarak her ay bir kitap belirleyip okuma etkinliği gerçekleştiriyoruz. Biz de podcast ekibi olarak iki ayrı seri hazırlayacağız.
Bunlardan ilki siz hala okumadınız mı? Bu serimizde okuduğumuz kitabın yazarı, kitabın yazıldığı dönemin koşulları ve kitabın çok kısa, tabii ki spoilersız konusunu sizinle paylaşıyor olacağız. Tamamen sohbet havasında bir öğrenci gözüyle yorumlayacağız tüm bunları.
Bir diğer serimiz ise birebir serisi olacak. Bu serimizde ise toplantıda konuştuğumuz ve üzerine konuşmaya doyamadığımız noktaların üzerine fikirlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Buradaki amacımız okuduğumuz kitapların bize kattıklarını sizle de paylaşmak ve hep birlikte bakış açımızı genişletmek.
Hepimizin keyif alması dileğiyle ileriki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.